Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ve 3 arkadaşımız da birden şu anda pırıl pırıl ekibimiz karşımızda, onlardan son gelişmeleri alacağız. Vodafone Park'ta Tuna Akdemir var. Ümraniye'de Kaan Çetinkaya bize son sıcak gelişmeleri aktaracak. Erman Gönülşen de Florya tesislerinde bize bir başka sıcak noktadan yine bilgileri aktaracak. Maçla ilgili son bilgileri, son ayrıntıları almak üzere önce statta bekleyen arkadaşımız ekibimizden Tuna Akdemir'e sözü bırakıyoruz. Önce söz sende olsun, sonra kamplardan, tesislerden son haberleri aktaracağız arkadaşlarımızdan.
Faruk Nutkan teşekkürler. İyi yayınlar dileyelim. Evet, saatler 20'yi gösterdiğinde dev derbi arkamdaki Vodafone Park'ta başlayacak. Beşiktaş'ın konuğu Galatasaray olacak. Sezonun ilk derbisinde siyah beyazlar Galatasaray'ı ağırlayacak. Avrupa'daki iki temsilcimiz bu sezon karşı karşıya gelecekler. Ev sahibi Beşiktaş'tan bilgilerle başlayalım isterseniz. Siyah beyazlar tabi Sporting Lisbon karşısında aldığı 4-1'lik mağlubiyet sonrasında yaralarını sarmak için aslında Şampiyonlar Ligi'nin lige tutunmak istiyor. Bir derbi maçı ile birlikte teknik direktör Sergen Yalçın takımı yeniden çıkışa geçirmenin yollarını arıyor. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde bu haftaya kadar umduğunu bulamadı siyah beyazlar. Ligde de şu anda Galatasaray'la aynı puana sahip, 17 puanla geçtiğimiz sezonki son şampiyonluk apoletini devam ettirebilmek adına önemli maçlardan biri ki geçtiğimiz sezon hatırlayacaksınız, inanılmaz bir rekabet vardı iki takım arasında. Son hafta Beşiktaş iki averajda şampiyonluk ipini göğüslemişti ki bir karşılaşmayı 3-1'lik skorla kazanmıştı siyah beyazlar. O maçta bir gol daha eksik atmış olsaydı şampiyonun adı da değişebilirdi. Yani henüz sezonun başı, onun altını çizelim. Daha çok su götürecek bu yol ama yine de derbi maçları, öncesinden kestirilemeyen maçlar ve geçtiğimiz sezonki rekabeti de hatırlayacak olursak gerçekten de keyifli bir mücadele bizleri bekliyor diyebiliriz. Dolmabahçe'de güvenlik önlemleri yavaş yavaş başladı. Emniyet güçleri, burada özel güvenlikler yerlerini yavaş yavaş alıyorlar. Saat 16 itibariyle Dolmabahçe'ye gelen tünellerde trafiğe kapatılacak ve sonrasında saat 18.30 sularında her iki takım otobüsünün de Vodafone Park'a giriş yapmasını bekliyoruz. Tabii Covid önlemlerinden dolayı %50 kapasiteyle oynanacak bu akşamki mücadele. Ancak biletlere müthiş bir rağbet olduğunu söyleyelim. %50'nin tamamı dolacak bu akşam. Siyah beyazlı taraftarlar tribünleri %50 kapasiteyle doldurmuş olacak. Yönetimden bahsedelim.
Hafta boyunca mesaisini sürdürdü siyah beyaz yönetim. Başta Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi ve As Başkan Sayın Emre Kocadağ olmak üzere adeta Sporting Lisbon maçı sonrasında Nevzat Demir tesislerine kamp kurdular diyebiliriz. Her antrenmanda oradalardı. Hem teknik ekibe hem futbolculara desteklerini ilettiler. Hafta boyunca sıkı bir şekilde çalıştı siyah beyazlar mücadeleye. Biraz önce de söylediğimiz gibi saat 18.30 sularında her iki takım da gelecek. Tabii Galatasaray Avrupa'da moralli bir şekilde yoluna devam ediyor. Deplasmanda Lokomotiv Moskova gibi önemli bir ekibi yenip Avrupa Ligi'nde liderliğini sürdürerek Beşiktaş karşısına çıkacaklar. Fatih Terim'in öğrencileri, onlar da geçtiğimiz sezon hani çok ufak bir farkla kaçırdıkları şampiyonluk sonrasında ilk kez karşı karşıya gelecekler Beşiktaş'la. Bu bağlamda keyifli bir mücadele maç öncesinde bizleri bekliyor. Galatasaray da yine Beşiktaş'la aynı puana sahip. Biraz önce de belirttiğimiz gibi 17 puanla nereden baksanız keyifli bir mücadele olacak gibi gözüküyor. An itibariyle güneş yüzünü gösteriyor ama soğuk bir hava olduğunu söyleyelim. Boğaz'ın hemen kıyısında Vodafone Park bilindiği gibi bu bağlamda akşam saatlerinde hava sıcaklığının daha da düşmesini bekliyoruz. Ama şunu söyleyelim, gün boyunca yağış beklenmiyor Beşiktaş ve çevresinde ama maça gelecek olan taraftarın kalın giyinmesini de biz buradan önermiş olalım. Gerçekten de soğuk bir hava olduğunu söyleyelim. Ama biz bu soğuk havayı ısıtmaya çalışacağız. Gün boyunca derbinin tüm ayrıntılarını izleyicilerle paylaşmaya çalışacağız diyelim ve Faruk Mutkan sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkürler Tuna, kolay gelsin sana, iyi çalışmalar sana ve ekibimize. Hemen Kaan Çetinkaya'ya dönelim. Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinde orada sıcak noktada Kaan bizimle birlikte. Bir taraftar organizasyonu var mı? Karşılama, uğurlama gibi. Sen uğurlayacaksın Beşiktaş'ı oradan ama taraftar ne yapacak?
Faruk Mutkan, Ümraniye Nevzat Demir Tesisleri şu an itibarıyla sakinliğini koruyor ancak tesisten takımın çıkış saati 18 sularında olacak ve bu saatlerde büyük bir organizasyon olmasa da küçük gruplarla Beşiktaş taraftarının buradan takımlarını motive etmek için bir organizasyon yapabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki planlı ve büyük çaplı bir organizasyon değil ama münferit gruplarla burada ufak çaplı da olsa organizasyon hazırlıkları olması kuvvetle muhtemel. Zira Beşiktaş karşılaşmayı iç sahada oynayacak, onun için organizasyonun merkezi Tuna'nın olduğu nokta Vodafone Park olacak ama yine takım tesisten çıkarken onların motivasyonlarını artırmak için küçük de olsa bir grup taraftarın burada münferit organizasyon girişiminde bulunmasını bekliyoruz diyelim ve geçelim kampla ilgili olarak son detaylar. Aslında buradaki kamp vurgusu önemli çünkü Beşiktaş bu sezon maçlardan önce kamp yapma uygulamasına gitmiyorlardı. Oyuncular son antrenmanı tamamladıktan sonra evlerine gidiyor ve maç günü de tekrar tesislerde toplanarak takım otobüsüyle stadyuma geçiyorlardı. Ancak Bu karşılaşma öncesinde uzun bir aranın ardından yeniden Beşiktaş kampa girdi. Dün akşam saatlerinde tamamladığı hazırlıkla birlikte, dün akşam saatlerinde yapılan antrenmanla birlikte Beşiktaşlı futbolcular Nevzat Demir tesislerinden ayrılmadılar ve kamp yaparak mücadele için buradan çıkış saati olan 18'i beklemeye başladılar. Bunun da etkilerini göreceğiz zaman zaman, çünkü bu yönde eleştiriler ve soru işaretleri vardı. Hatta Sporting Lisbon mücadelesi öncesinde Sergen Yalçın'a bu konuda sorulmuştu ve bunun herhangi bir disiplinsizlik ya da farklı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Biz oyuncularımızın ailesiyle daha fazla vakit geçirmesi için onlara imkan tanıyorduk ve bunun için kampa girmiyorduk ama gerekirse bazı değişiklikler yapabiliriz diyerek aslında sinyalini vermişti ve Galatasaray derbisi öncesinde Beşiktaş uzun bir aranın ardından Nevzat Demir tesislerinde kampa girdi. Sabah kahvaltıyla başladı siyah beyazlar güne, az önce öğle yemeği yendi. İlerleyen saatlerde takım toplantısı ve ara öğünden sonra saat 18 sularında da siyah beyazlı ekibin takım otobüsüyle birlikte buradan çıkması bekleniyor. Bunun yanı sıra özellikle yönetimin de Beşiktaş teknik heyeti ve oyuncularına yönelik bir motivasyon çalışması olduğunu da söylemek gerekiyor. Zira hafta boyunca özellikle dün ve cuma günkü antrenmanlarda Başkan Ahmet Nur Çebi, As Başkan Emre Kocadağ, yine Sportif AŞ Genel Müdürü Ceyhun Kazancı gibi isimler tesislerde yer alarak futbol takımı ve teknik heyetle zaman geçirerek onların bu derbiye daha iyi, daha motive bir şekilde hazırlanmasına yardımcı olmak için Ümraniye'ye çıkartma yaptılar desek yeridir tabii. Takımla ilgili aslında önemli bilgileri Tuna verdi. Biz de yerinden hemen muhtemel 11'i de paylaşalım ve artık yayını Erman'a bırakalım diyelim. Beşiktaş'ta kalede Ersin'i bekliyoruz. Savunma dörtlüsünde Rozier, Necip, Vida ve sol bekte Umut Meraş, hemen önlerinde ön libero pozisyonunda Josef, sağ kanatta orta alanın sağında Ghezzal, solunda Larin, orta alanın merkezinde Pjanic ve Alex Teixeira, ileri uçtaysa Michy Batshuayi ile siyah beyazların bu akşam Galatasaray karşısında gol aramasını bekliyoruz. Şunu bir kez daha hatırlatalım. Çıkış saatinin 18 olması planlanıyor şu an itibarıyla Beşiktaş'ın. Biz kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran'la birlikte buradaki bekleyişimizi sürdüreceğiz ve yeni gelişmeler oldukça da an be an Nevzat Demir tesislerinden, TRT ekranlarından sizlerle paylaşacağız.